Sünnilere giydirmek havalı ya. Yani mesela adam şey demişti. Sünnilerin işi gücü sultanı yalamak. Aynen böyle yazmış abi. Akademisyen adam yani işte entelektüel falan yani. Neden abi? Neden? Aynı üslubu Marksistlere kullansana ya. Sen delikanlı bir adamsan yani. Senin delikanlı olduğunu görelim. Sevmediğin herhangi bir fırka hakkında kullansana bunu. Mesela de ki empiristler böyledir. Empiristler bile bak çok lokal kalıyor. Senin sünnilik dediğin şeyin içerisinde tasavvufundan kelamına, kelamın içerisinde Maturidiliğinden Eşariliğine, Hanefiliğinden Şafiliğine zibilyon tane grup var. Sen bunların hiçbirini incelemeye gerek duymuyorsun. Sünnilik şöyledir ya diyorsun. Yapsana bunu Marksizme. Avrupa Marksizmini ayırma, Rus Marksçılığını ayırma, Türkiye'dekini ayırma, lokal işte Çin Marksizmini ayırmadan Marksistler zaten şöyledir de bakalım. Neden böyle konuşabiliyorsun biliyor musun abi? Sana nefsinin fısıldadığı şeyi söyleyeyim. Nefsin sana şunu fısıldıyor. Bunlar yenik topluluk. Sünnileri giydirmenin bedeli yok yani entelektüel bir bedeli yok. İngiliz hissediyorsun kendini onu yaptığında. Bedava olduğu için böyle konuşabiliyorsun. Senin İslam tarihi dediğin şey Sünnilik tarihi zaten. %99 oranında Sünnilik tarihi. Senin bir başarın yok onun dışında. Bugün yaşayan Sünnilere düşmansan sen bugüne de düne de bütün Müslümanlara düşmansın aslında. Nefret ediyorsun yani kendinden, anladın mı? Bir aşağılık kompleksi hocam bu. Nefsin sana bunu fısıldıyor. Bu kadar kolay konuşabilmenin başka hiçbir gerekçesi yok. Bunun entelektüel bir tabanı da yok. Yenilmişsin ve aşağılık kompleksin var. Bu kadar. Adam şey diyor, neydi onun ismi? Peygamberin vefatından sonra ne olduğunu hepimiz gördük. Hazreti Osman Mekke'de namaz kılamayan insanların, bak Mekke'de namaz kılamayan insanları şu coğrafyaya ulaştığını kendi ömründe müşahede etti. Bir ömür içerisinde bunu müşahede etti. Ulan daha hayırlı bir topluluksanız, bak bu Şiilere daha da net söyledim. Sahabeden daha hayırlı bir topluluksanız, Mekke'deki dönemden çok daha iyi koşuldasınız bugün. Bizi bir insan ömründe buraya taşıyın oğlum, sizi de sevelim yani. Taşıyamazsınız. Yapın, değil mi? Yapın yani çok hayırlıysanız. Lak lak ediyorsunuz sadece. Buna da bir entelektüellik zannediyorsunuz. Çünkü kazanandan yana konuşuyorsunuz. Galipten yana konuşuyorsunuz. Bir de şey var yani hakikaten bir tane tweet vardı. 1 milyon tane din var oğlum. Yani kıtlık var gibi ne yığıldınız buraya? Dününden nefret ediyorsun bu dinin. Bugününden nefret ediyorsun. Müslümandan nefret ediyorsun. İslam'ın kendisinden, orayı omurgalaştırılmış insanlardan nefret ediyorsun. Oğlum defol git lan, din mi yok yani? Defol git oğlum, kıtlık mı var yani, yığıldınız buraya.